Kara delikler evrenin en gizemli ve en çok merak edilen konularından biri. Işık bile onlardan kaçamaz. Peki ama bu ne anlama geliyor? Gerçekte bir kara delik nedir? Sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bir hayal mi, yoksa evrende gerçekten var olan dev yapılar mı? Gelin beraber kara deliklerle ilgili bazı sorulara cevap arayalım. Öncelikle kara delik nedir? Nasıl oluşur? Kara delik her şeyi yutar mı? Kara deliğe düşersek ne olur? Kara delikler zaman yolculuğuna izin veriyor mu? Ve kara delikler yok olabilir mi? Kara delikleri anlamak için önce uzayın yapısını anlamak lazım. Eskiden insanlar uzayı kocaman, boş ve hiç değişmeyen bir kutu gibi düşünüyordu. Newton adlı bir bilim insanı dedi ki, uzay her zaman aynıdır. Zaman da her yerde aynı hızla akar. Yani saat hep aynı şekilde tik tak eder. Uzay da hep düz ve sessiz dururdu. Ama yıllar sonra başka bir bilim insanı çıktı. Einstein. Einstein dedi ki, hayır, uzay aslında öyle düz ve sessiz değil. Uzay bir kumaş gibi ve bu kumaş bükülebilir. Düşünsene, yatağının üstüne ağır bir top koyduğunda nasıl çarşaf aşağı doğru çekilir? İşte büyük gezegenler ve yıldızlar da uzayı öyle büküyor. Ve bu bükülme yüzünden zaman bile farklı hızda akabiliyor. Yani Einstein bize gösterdi ki uzay sadece bir yer değil, zamanla birlikte hareket eden canlı bir şey gibi. Einstein uzayın bir kumaş gibi olduğunu söylemişti ya. İşte bu kumaşın üstüne bir şey koyduğumuzda o yer biraz çöker. Küçük bir top koyarsak azıcık çöker. Büyük bir top koyarsak daha çok çöker. Ama ya çok çok büyük, çok ağır bir şey koyarsak? İşte o zaman uzay öyle bir bükülür ki bir çukur oluşur. Ve bu çukur o kadar derin olur ki içine düşen hiçbir şey geri kaçamaz. Işık bile. İşte biz bu derin çukura kara delik diyoruz. Kara delikler uzayı büken en güçlü şeylerdir. Sanki uzayın kumaşında bir yırtık gibi. Oraya düşen her şey kaybolur. Ama kara delik orada durmaya devam eder. Yani önce uzayın büküldüğünü öğrendik. Sonra baktık ki bazı şeyler uzayı o kadar çok bükecek kadar ağır ki ortaya kara delikler çıkıyor. Sanki evrenin gizemli kapıları gibi.
Kara delikler gerçekten çok güçlüdür. Öyle güçlü ki ışık bile onlardan kaçamaz. Bu yüzden kara delik deriz. İçine giren ışık bile geri dönemez. Ama şu önemli. Bir kara delik durduk yere her şeyi yutmaz. Uzaktaki yıldızlara, gezegenlere veya bize saldırmaz. Yalnızca çok yakınına gelirsen, işte o zaman işler değişir. Eğer bir şey kara deliğin sınırı olan olay ufkunu geçerse artık geri dönüş yoktur. O şey sonsuza kadar kara deliğin içinde kaybolur. Yani evet, kara delikler her şeyi yutabilir. Ama sadece çok yakınına gelenleri. Şunu da belirtmekte fayda var. Kara delikler çok yoğundur. Çarşaf metaforundan anlatacak olursak, güneş ağırlığında bir bilyenin çarşafa bırakıldığını düşünün. Küçük bir bölge aşırı bükülür, öyle değil mi? İşte kara deliklerde uzay zamanı aşırı büker ama küçük bir bölgeyi. Yani güneşin büktüğü uzay zamanın etkisine 150 milyon kilometre öteden giriyoruz. Ama bir kara deliğin çekim etkisine girmek için ona çok daha fazla yaklaşmamız lazım. Bir kara deliğe düşmek evrende başınıza gelebilecek en uç deneyimlerden biri olurdu. Yaklaştıkça yer çekimi inanılmaz derecede artar ancak bu çekim her noktada eşit değildir. Bu duruma fiziksel olarak maruz kalırsanız vücudunuzun kara deliğe yakın olan kısmı, örneğin ayaklarınız, başınıza göre daha güçlü çekilir. Bu fark çok büyür ve sizi uzatmaya ve sonunda koparmaya başlar. Bilim insanları bu olaya spagettileşme der. Başka bir açıdan bakarsak kara deliğin belirli bir sınırı vardır. Olay ufku. Bu sınırı geçtikten sonra ışık bile dışarı çıkamaz. Bir dış gözlemci sizin olay ufkuna yaklaşırken giderek yavaşladığınızı görür ve tam sınırda neredeyse donmuş gibi görünürsünüz. Ama sizin için zaman normal şekilde akmaya devam eder. Siz o sınırı geçtiğinizde artık geri dönüş mümkün değildir. Hiçbir sinyal gönderemez, hiçbir bilgi dışarıya ulaşamaz. Yani gök cisimleri uzayı büktüğü gibi zamanı da büker. Bu konuda daha sonra ayrıntılı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Kısmen evet ama oldukça karışık. Einstein'ın genel görelilik kuramına göre çok güçlü kütle çekim olan yerlerde zaman daha yavaş akar. Kara delikler o kadar yoğundur ki yanlarına giden bir kişi için zaman dışarıya göre daha yavaş akar. Örneğin siz bir kara deliğin yakınındasınız. Arkadaşınız ise dünyada. Orada birkaç saat geçirseniz bile dünyada yıllar geçmiş olabilir. Bu bir çeşit geleceğe yolculuk sayılabilir. Yani siz bir kara deliğin yakınında kalıp dünyaya geri döndüğünüzde siz 40 yaşında, kızınız 60 yaşında olabilir. Interstellar filminde bu durum çok güzel ele alınmıştır. İzlemenizi tavsiye ederim.
Peki ya geçmişe yolculuk? Solucan delikleri gibi bazı teoriler bir kara deliğin başka bir yerde ve hatta başka bir zamanda bir çıkışı olabileceğini söylüyor. Ama bu sadece teorik. Bir solucan deliği olsa bile içine girip sağ çıkmak muhtemelen imkansız. Evrende böyle bir yapı gözlenmedi. Özetle geleceğe gitmek kara delik yakınında zamanın yavaşlaması sayesinde teorik olarak mümkün. Geçmişe gitmek henüz bilimsel olarak kanıtlanmadı ve büyük paradokslar doğuruyor. Bu paradokslara başka bir videoda değinebiliriz. Evet, kara delikler yok olabilir. Ama bu sandığımızdan çok daha yavaş ve gizemli bir süreçtir. Bilim insanlarının öne sürdüğü bu fikir 1970'lerde Stephen Hawking tarafından ortaya atıldı. Buna Hawking radyasyonu deniyor. Peki kara delik nasıl yok olur? Kara delikler sanıldığı gibi tamamen kara değildir. Kuantum fiziğine göre uzayın boşluğunda bile sürekli olarak madde ve antimadde parçacıkları ortaya çıkar ve hızla yok olur. Ama bu olay bir kara deliğin oldukça yakınında olursa bu iki parçacık birbirinden ayrılabilir. Biri kara deliğin içine düşer, diğeri ise kaçmayı başarır. Kaçan parçacık dışarıya ışınım yani enerji olarak görünür. Bu kara deliğin çok yavaş da olsa enerji kaybetmesine neden olur. Zamanla kara delik küçülür, küçülür ve sonunda yok olur. Ama bu çok çok uzun sürer. Örneğin güneş kütlesinde bir kara deliğin yok olması 10 üzeri 67 yıl alır. Evrenin şu anki yaşı ise sadece 13.8 milyar yıl. Yani 10 üzeri 10 yıl civarında. Yani kara delikler bugün yok olmuyorlar. Ama evrenin çok uzak geleceğinde buharlaşarak yok olabilirler. Kısacası kara delikler ölümsüz değildir. Yavaş yavaş enerji kaybederek buharlaşabilirler. Ama bu süreç o kadar uzun sürer ki bizim zaman ölçeğimizde yok olmazlar gibi görünürler. Böylelikle kara deliklerle ilgili en çok merak edilen 5 soruyu cevaplandırmış olduk. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız veya kara deliklerle ilgili daha ayrıntılı bir video hazırlamamı istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.